Baba çabuk gel. Baba Granny bizim evde. Etrafı dolaşıyor. Baba çabuk gel. Baba işim çıktı deme hadi. Sana diyorum baba hadi, duymuyor musun beni? Hadi babaya, nerede kaldın? Beni burada görürse vay halime. Ya inşallah beni burada görmez. Ya baba nerede kaldın? Ne yapıyor bu ya?
Geliyorum Melisa, bekle. Oh. Ah, Melisa neredesin? Melisa neredesin? Oh, Melisa burada. Mutfağa yatmış. Masanın altına yatmış. Masanın altına yatmış. Ay, içeride kimse yok. İçeride kimse yok ki. Melisa ben geldim. Melisa ben geldim. Duymuyor. Melisa ben geldim. Camı aç. Camı aç, camı. Bence kapıyı aç. Nereden gireceğim? Kapıyı aç. Oh. Saklanmış. Kimden saklanıyorsun? O Granny mi?
Granny'den.
Oh! Masanın altına saklanmış.
Baba yere yat, yere yat, görmesin seni.
Oo tamam tamam dur.
Gel yanıma.
Nerede? Hani yok.
Orada.
Nerede? Hani yatak odasına mı gitti?
Yatak odasına gitti aslında. Evet.
Ya yer aç, ben de geleceğim, yer aç.
Baba ya.
Ya ben nereye sığacağım, sığamıyorum.
Ya bu.
Hani nerede? O yok.
Baba ya ne yapacağız baba?
Ne bileyim ben ne yapacağız? Nasıl bir şeydi? Elinde bir şey var mı? Silah var mıydı silah?
Baba sopası var.
Sopası mı var?
Evet.
Sopası varsa senin elinde ne var? Cep telefonu var. Hiçbir şey yok. Yine telefonla oynuyorsun.
Baba hayır oynamıyordum, seni arıyordum.
Ya sen niye yanında silah yanında taşımıyorsun? Silah yanında taşısaydın gönderdik.
Baba sen nereden geldin?
Balkondan geldim. Nereden geleceğim?
Tırmandın mı?
Oh, evet, tırmanmak zorunda kaldım.
Ay sessiz olayım ben de.
Tırmandım. Koca balkonu tırmandım. Yat sen de yat. Ben de yattım.
Yatıyorum ben.
Oh, Melisa nerede? Bak tam Oh Melisa.
Baba orada.
Gölgesini gördüm.
Ben de.
Oh Melisa.
Baba çıktı.
Çıktı, kıpırdama.
Baba.
Sakın kıpırdama. Ne yapıyor bu? Oh geliyor, bu tarafa doğru geliyor.
Baba bu tarafa doğru geliyor.
Melisa bu tarafa doğru geliyor. Dur dur, sakın kıpırdama. Oo Melisa şunun elbisesine bak, ne kadar eski.
Baba bembeyaz ya ama çok kirli.
Eski bu. Melisa bu kadın mı erkek mi?
Kadın kadın.
Hiç kadına da benzemiyor. Bunun saçı nasıl saç ya? Böyle saç mı olur?
Ne bileyim ben.
Melisa böyle saç mı olur?
Griye de benziyor, bir şeye de benziyor.
Melisa bu çok yaşlı.
Evet yaşlı.
Fosil olmuş bu, fosil. Melisa bu fosilleşmiş.
Baba ya abartma baba ya.
Dinozorlardan bile yaşlıdır Melisa bence bu. Aa, şuna bak.
Yok baba yani.
Melisa arkasını döndü. İğrenç. İnsan banyo yapar.
Ay ya hakikaten bir banyo yapar ya.
Banyo bile yapmamış. Melisa ne kadar kötü kokuyor bu.
Allah çok kötü kokuyor.
Iy, burnumun direği kırıldı. Melisa bu nasıl bir kadın?
Kırılma sen.
Ya pis ya, bu hiç temizlenmemiş ki. Böyle granny mi olur?
Granny çünkü. Baba senin arkandaki ne?
Arkamda ne var? O polis treni.
Aa!
Elimdeydi. Biraz önce elimdeydi bu.
Baba ya.
Polis treni. Melisa polis trenimiz burada.
İyi ki almışsın.
Evet. Melisa şunun ucunu fişe tak. Aa arkamda. Priz arkamda. Melisa taktım.
Baba bence polis sireni çalın, belki korkup kaçar.
Evet. Süpersin. Tut o tarafa doğru. Kumandası nerede? Kumandasını unutmuşuz.
Burada.
Aa burada. Kumandası da burada.
Baba ona bağlı zaten.
Tamam.
Bekle şimdi ama hemen çalma. Nerede o? Bakacağım dur. O yok.
Nerede?
Melisa yok. Nereye gitti?
Baba az önce buradaydı.
Yok ki.
Baba şunu pili de tak.
Dur ya takıyorum.
Takmamışsın.
Taktım taktım. Ha, taktım.
Şunu telefonu da çekeyim yana.
Taktım iyice taktım Melisa.
Tamam taktım.
Çıktığı anda çal.
Ha, tamam.
Melisa çıktığı anda çal.
Ayarlayayım. Tamam.
Daha çıkmadı.
Sesini yükseltiyorum.
Yükselt son sesi aç tamam mı?
Tamam. Baba çıktı.
Çal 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 bu tarafa geliyor çal. O rahatsız oldu. Rahatsız oldu belli belli. Ne yapıyor delirdi.
Biraz daha çalacağım.
Melisa çıldırdı bu. Ben hissediyorum bu çıldırdı.
Bence de yani görüntüsünden belli.
Evet. O Melisa çıldırdı. Delirdi.
Baba çıldırdı bu.
Granny delirdi. O polisleri ne yaptı? Çıldırttı. Korkudan var ya manyak oldu bu.
Hakikaten ya. Ay baba.
Oh.
Baba nereye gitti bu?
Ne bileyim ben. Kayboldu Melisa.
Baba gidip bakalım hadi.
Melisa bakalım bir.
Şunu da kapatayım artık.
Vallahi kapat kapat. O Melisa kayboldu. Ah, ah Melisa kafam sıkıştı.
Ya baba ya.
Dur geliyorum. Melisa nereye gitti bu?
Baba az önce burada bir dakika.
Ah!
Baba ya hadi.
Aa gitmiş. Melisa yok. Oo. Kapının içinden mi geçti? Yok.
Hayır.
Melisa gitti.
Oh gitmiş.
Bravo.
Baba çak.
Gönderdik. Granny'yi gönderdik evden Melisa bravo.
Evet. Ay çok soğudu.
Polis Melisa'nın karşısında Granny bile dayanamadı ya. Melisa senin karşında Granny bile duramıyor.
Evet.
Bravo harikasın Çak. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.